Alemde kendimi tek geçerim.
Ne o? Dünyada değil gibisiniz. El sallıyorum görmüyorsunuz bile.
Konuşmaya dalmışız, fark etmedik.
Neredesin abi sen? Selam kızlar bu arada.
Selam Korhan.
Korhan değil Alazcığım. Koray.
Hayırdır oğlum, ne bu telaş?
Ev buldum abi. İki oda bir salon, mis gibi bir ev buldum. Kaporasını da ödedim.
Ne yaptın?
Artık temizlik masraflarını da sen ödersin.
Siz birlikte eve mi çıkıyorsunuz?
İşte pansiyon çok rahat değildi, kötü bir yerdi.
Beraber pansiyonda mı kalıyordunuz?
Ya uzun soluklu bir birlikteliğimiz olacakmış, öyle diyor.
Evin hiç masrafı yok abi. Tertemiz. Bir temizlikle hemen içine oturulabilir.
E o zaman hadi gidelim temizlik yapalım oğlum. E kızlar görüşürüz o zaman.
Hadi gidelim.
İsterseniz yardım edelim size.
Ama istemiyorlardır İrem. İstemiyorsunuz değil mi?
İsteriz.
Ya hadi Alaz, eğleniriz.
Ya İremcim, ben en son odamı topladığımda 13 yaşımdaydım yani.
Alaz, bomboş ev. Çok işi de yokmuş zaten. Hem ben Gürel'i düşünmekten kurtulurum hadi.
İyi peki tamam. Ama bak sırf senin hatırın için bilmiş ol. Ha bu arada ben söyleyeyim, cam falan silmem İrem ya.
Ya hadi.
Ha bu askılar ne kadar güzelmiş. Bunlardan da alalım mı?
Bir askımız eksikti. Ev temizleyeceğiz, dolap yerleştirmeyeceğiz. Bırak onları.
Ya doğru canım, ne askısı. Heyecandan işte.
Alaz, bunu da alalım.
Bunun sopaları falan da var değil mi?
Her şey var, paspas falan hepsi içinde.
Ya kızlar onlar bizi aşar be. Bak burada da aynısı var. Hem yerli malı.
Abi kızlar temizlik konusunda daha iyi. Karışma istersen.
Oğlum senin paran mı çok? Plastik işte, ikisi de aynı işi görüyor.
Bence de Uras haklı Korcan. Bunu alalım ya.
Ya ben zaten şaka yapmıştım. Da Korcan değil, Koray Alazcığım.
Oğlum bu kız senin adını öğrenemez. Al bunu.
Aa temizlik bezleri burada. Gel Korcan gel.
Of Allah'ım ya, of.
Aa, Gürel'e bak, bugün de gizli ajan rolüne girdi galiba.
Kanka seni göremedik de şunu diyorum. Şimdi taksak olur mu?
Yeter lan yeter.
Ne oldu be oğlum, Allah Allah. Herkesin dilindesin. Dansöz kıyafetini giyip şıkır şıkır oynamışsın.
Ulan yok öyle bir şey diyorum. Delirtmeyin lan adamı. Yanımda olacağınıza yaptığınıza bak lan.
Kanka yanında olsak mezdeki oluruz lan.
<laughs> Çok komik. Ulan düştük ya dilinize. Yok öyle bir şey diyorum oğlum. Beğenmiyorsanız, inanmıyorsanız bana takılmayın. Hadi güle güle.
Kanka sana inanıyoruz tabii. Hani biz moralini düzeltelim o açıdan.
Kes lan kes. Uzatma ezik herif. İrem nerede gördünüz mü?
Allah yarım saat önce kantin tarafındaydı.
Nasıl gideceğim lan ben şimdi oraya?
Şş, ne oldu be oğlum? Bir problem mi var?
Ben sizin var ya. Ne gülüyorsun lan?
Tuvalet kağıdı alsaydın Alaz.
Alışverişten anlamadığım belli Korcan. Lazım olur diye aldım. Fena mı yaptım yani?
Yalnız Alazcığım onlarla duvar silmeyeceğiz biliyorsun değil mi?
Abi ama kızlar bu konuda gerçekten iyiler. Bize kalsa kovaydı, deterjandı kesin unuturdu. Baksana neler neler almışlar.
Ha o zaman tamam. Sizin yapamayacağınız alışveriş kısmıydı. Onu da hallettiğimize göre bunları kullanmak size kalıyor.
Alaz hadi yürü.
Oo, yerin dibine soktuğumuz adamımız da buradaymış.
Gürel'cim çok yakışıklı görünüyorsun. Acaba bu büyük değişimi neye borçluyuz?
Hesaplaşacağız. Çok yakında seninle hesaplaşacağız. İrem dur.
Ne var?
Ne işin var senin bu mağara adamının yanında?
Ya ne diyorsun ya? Hem suçlusun hem güçlü. Hem senin ne işin var burada? Songül'ün kolları boş kalmıştır. Yazık değil mi kıza?
Ya İrem bir durur musun? Kim söyledi sana bu yalanı ya?
Ne yalanı ya? Dün gece Songül'e değil miydin sen?
Hayır değildim. Kim attı bu iftirayı? O şerefsiz sosyal proje değil mi?
Önemli olan kimin söylediği değil, tamam mı? Önemli olan seni Ankara'dan gelen misafirlerin ve bu da Songül. Bunu da öğrenmiş oldum.
Aşkım bak sen böyle yaparsan ilişkimiz gerçekten...
Hangi ilişkimiz ya? Hangi ilişkimiz? Bak Gürel, ben kendim ne yormak ne de ağzımı bozmak istiyorum, tamam mı? Beni rahat bırak artık. Bitti bu iş. Ayrıca bunları Uras'tan duymadım. Songül kendi ağzıyla söyledi.
Şş, Gürel, akşam program kaçta? İzlemeye geleceğiz mutlaka.
Ben de geleceğim vallahi. Asena tek rakibim Gürel diyormuş.
Yeter lan yeter. Yürüyün gidin lan.
Senin Allah'ına kurban Dilşah.
Ya Koray yapma şunu. Kaç kere söyleyeceğim sana?
Ya korkutmak için yapmadım, özür dilerim. Müjdeli bir haber verecektim de heyecandan öyle oldu. Uras'la birlikte ayrı eve çıktık. Birlikte kalacağız artık.
Hı. Güle güle oturun.
Ya hadi Koraycığım. Hem bizim evimizden Dilşah'e ne? Herkesin derdi kendine değil mi Dilşah?
Ne bu elektrik? Kaçırdığım bir şey mi var?
İrem de geldi. Hadi gidelim artık.
Müsaadenle Dilşah'cığım, iş güç, temizlik bizi bekler.
Hadi siz gidin. Eğer temizlik grubunda yer varsa eğer ben de gelsem.
Hadi gel. Gel. Dilşah, İrem, Alas. Hadi tanışın, hadi hadi arabaya.
Uras. Ya ben çok yoruldum da arabayı sen kullanır mısın?
Olur.
İrem, sen de öne bin. Yani çok uzun boylusun ya sen. Sığamayız biz arkaya.
Yavaş lan deniyor.
Sensin lan deniyor. Öküz kaldırımdan yürü. Lan ağzını bunu kırmayayım. Zibidi yürü git. Hadi lan.
Ne oluyor ya? Alo. Lan!
Melek ne kadar güzelmiş.
Güzel değil mi? Kanatlarına bakıp çocukluğumu hatırlıyorum. Küçükken hep uçmak isterdim.
Uçmak mı? Uras ne dedi oğlum, duydun mu? Uçmak dedi.
<laughs> Duydum duydum.
Evet. Hatta bembeyaz kanatlarım olacağına inanırdım. Mutlaka uçacaktım yani.
Ben de.
<laughs> Nasıl yani? Senin de mi beyaz kanatların olacaktı?
Ha yok. Uçmaya merakım var yani.
Küçükken kanatları olduğuna inanmayan var mıdır acaba?
Ben.
Bence sen de inanmıyordun İrem. Yani inansaydın benimle yamaç paraşütü yapardın, korkmazdın.
Yamaç paraşütü mü? Aman Allah'ım.
Nasıl abicim?
La bu muymuş senin muhteşem dediğin?
Kaç senedir boş bu?
Bu ne ya? Balta girmemiş ormanın içinde ev tutmuşsun Korhan.
Valla kızlar haklı.
Abicim siz hiç Türk filmi izlemediniz mi? Hı? Kahraman erkek böyle yıkık dökük bir evde oturur. Sonrasında bir tane kız gelir. Ki bizde 3 tane kız var. Evi böyle çiçek gibi yaparlar.
Sonra desenli bir kumaştan perde diker, ev bir anda saray verir değil mi? Saçmalama ya.
E hadi çok konuştuk, malzemeleri alalım.
Evim evim güzel evim be.
Ya bu ev çok pis. Ya biz başa çıkamayız bu ev. Bence parası neyse verelim, temizletelim.
Ya hadi bırakın şunları. İlk önce bir odaların durumuna bakalım, yürü. Arkadaşlar bayağı işimiz var ya. Bir iş bölümü yapalım ha.
S S S K K K S K S K S S S S K K K. Ama böyle olmuyor arkadaşlar. Hep beraber, ayrı gayrı yok. S S S K K K S K S K S.
Babacığım hayırdır, ne yapıyorsun ya?
Ben sizin buraya geldiğinizi gördüm. Buraya taşınıyormuşsunuz. Ben de karşıda oturuyorum. Adım Fethi.
Merhaba. Ben Alaz, İrem, Uras, <coughs> Dilşah, bu da Kor... <coughs>
Tam söylüyor diye.
Pardon ya, nerede kalmıştık? Ha, bu da Koral.
Ah, memnun oldum arkadaşlar. Yalnız bu evin çok eksiği var. 4 senedir boş. Badana boya ister. Köşedeki nalbur bizim akraba. Ona giderseniz size kolaylık yapar.
Eyvallah.
Duvarları şöyle kırmızı siyah mı boyasak ha? Annem bizim evde izin vermiyor da. Düşünsene bir. Bir kırmızı, bir siyah. Bir kırmızı, bir siyah. Hayali bile çok güzel değil mi ha?
Öyle.
Nerede kaldın sen be?
Kabalaşma, geldiğime dua et. Ne söyleyeceksen söyle.
Sen niye öttün İrem'e he?
Ne oldu Cici? Zoruna mı gitti?
Hasta etme adamı, adam gibi cevap ver.
Of Gürel, uğraşamayacağım seninle. İrem'le gayet birbirinize yakışıyorsunuz. Düzelir aranız. Gerilme bu kadar. Düzelmese de umurumda değil. Zaten benim seninle artık işim olmaz. Bay şekerim.
Hoppa. Efendim Şahin abi.
Gürel koçum. Her şey tamam. Elemanları ayarladım. Mekan belliyse bitirelim bu işi bu gece.
Ya Şahin abi dur biraz, benim durumlar burada karışık. Yarın halletsek bu işi.
Paşa gönlün nasıl isterse koçum. Bir alo de yeter.
Tamam oldu, yarın ararım ben seni. Hadi hoşça kal.
Mutfak Dilşah'ın. Küçük odalar İrem, Alaz, ikinizin. Salonu ben hallediyorum. Bir bakayım tuvalet kimin? Senin, bakma öyle.
Ya abi neden tuvaleti ben temizliyorum ya?
Oğlum getirdim böyle bizi tertemiz eve. Kimin olacak? Hadi yürü yürü, al şunu tuvalete.
Ya of ya. Bu evin bütün yükünü de ben taşıyorum ha. Ne yapalım, görev aşkı.
Yalnız şöyle bir şey var, mutfağa bir kişi yetmez. Mutfak için dolaplar falan, sportmen, centilmen, öyle biri lazım. Böyle bu şekilde görüldüğü gibi.
Hadi öyleyse.
Ya yalnız o odalar karanlık. Ben salonu temizleyeyim.
Ya ben küçük diye söyledim odalar yani, tamam sen bilirsin.
Olsun olsun, burayı temizlerim ben.
Bırak Uras, ne istiyorsa onu yapsın. Hadi ben de görevime gidiyorum.
Efendim Gürel'cim.
Ha, alo, Alaz, İrem yanındaysa çaktırma olur mu? Akşam işin yoksa görüşelim mi?
İrem'le ilgiliyse gelemem canım, kusura bakma.
Alaz yapma ya. Bunca yılın hatırına sadece 5 dakika hadi.
Ya İrem bitirmiş bu ilişkiyi. Benimle ne konuşacaksın ki? Girmem ben aranıza.
Ya Alaz, söylemek istediğim şeyler var. Uzatmayacağım fazla, tamam?
Uf ya iyi tamam.
Bir tanesin sen, bir tane. Heh, akşam kaçta alayım o zaman seni ben?
Benim biraz işim var. İşim bitince ararım seni, buluşuruz. Almana da gerek yok, kendim gelirim. Hadi bay bay.
Bez alacaktım da.
Al.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Fethi gitti mi?
Kaçtı. Bir telefon edip geleceğim dedi. Gidiş o gidiş.
Ya Dilşah. Sabah için özür dilerim. Ben biliyorum biraz aptalca konuştum.
Mühim değil. Ben daha aptalcasını söyledim.
Bak kaç zamandır yardım ediyorsun. Hala da yardım etmeye devam ediyorsun. Yani bırak ben de bir şeyler yapayım ha. Biliyorum başında büyük bir dert var. Benim gözümden kaçmaz.
Evet. Var. Ama sen bir şey yapamazsın. Hiç kimse hiçbir şey yapamaz.
Sen bir anlat. Ona ben karar veririm, tamam? Bak. Yoksa bütün gün başında bıdı bıdı konuşacağım.
Tamam. Söyleyeceğim. Ama ölsen kimse bilmeyecek.
Yaşasa dedi gel tamam.
Ben bir karar verdim Uras. Ve bu kararımdan dönmeyeceğim.